Sevgili bir dostum ya, e, ne kadarsa ömrümüz o kadar. Yeter ki e, ona buna e, hep anneanneciğimin bir duası vardı. Kapılara baktırma ya Rabbim, muhtaç etme, bir de muhtaç etme.
Hmm.
Zor hastalıklar bunlar.
Çok.
Pahalı hastalıklar bunlar.
Çok.
Öyle hikaye maslahat işler değil.
Yok. Ha.
Doğru insanla karşılaştırsın Allah, doğru doktorla.
Hmm.
Doğru doktorla. Ama benim mesela baktığın zaman ben bütün eşimle dostumla ilişkimi kestim. Sadece telefonla e, konuşuyorduk. Çünkü birisi işte biraz evvel söylediğim gibi ya boş geç Allah aşkına günde elli tane oluyor, grip gibi bir şey bu, yüz tane oluyor der demez kapattım telefonu.
Mesela bu empati değil, değil mi?
Bu hayır empati falan. Bu ekranlardan senin aracılığınla, bu program aracılığıyla söylüyorum. Yapmayın.
Yapmayın.
Yapmayın böyle bir şey. Hasta olan insana siz moral vermiyorsunuz. Tam tersi moralsiz hale.